Ruh kavramı günümüzde çok iyi bilinmez. Oysaki Kur'an-ı Kerim'de ruh ile ilgili çok detaylı bilgiler verilmiştir. Gelin hep birlikte ruhun ne olduğunu ayetler ışığında görelim. Rabbimiz insanı balçıkta ya da ana rahminde döllenme gerçekleştikten sonra cenin haline getiriyor. İnsan ceninini incelersek, birçok hayvanın ceniniyle aynı olduğunu görürüz. İnsanı hayvandan farklılaştıran en büyük özellik, Allah tarafından ona üflenen ruhtur. Allah Teala rahimde duran cenine son şeklini verdikten sonra, yani cenin insan şeklini aldıktan sonra, Allah ona ruhundan üfler. Üflenen bu ruhla insana, işitmenin yanında dinleme, bakmanın yanında basiret, kan pompalayan kalbin yanında gönül sahibi olma, yani karar verme yeteneği kazandırılır. Bilgileri saklama görevi de yapan bu ruh, uyku ve ölüm sırasında vücuttan çıkar, uyanma ve yeniden dirilme sırasında gelip tekrar vücuda girer. Bu ruh sadece insanlara ve cinlere üflenmiştir. Cinlere de ruh üflendiğini Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayetten anlıyoruz. Sem, dinleme, basar, basiret ve kalp, gönül kabiliyetleri, insana ruhun üflenmesiyle birlikte oluşan üç kabiliyettir. Ayette bu kabiliyetlerin cinlerde de olduğunun bildirilmesi, onlara da ruh üflendiğinin delilidir. Kur'an'da ruhun diğer anlamı ise Allah'tan gelen bilgidir. Mesela Allah Teala'nın Adem aleyhisselama öğrettiği varlıklar alemine dair bilgiler, ona özel olarak üflediği ruhtur. Allah Hicr suresinde meleklere, Adem aleyhisselamı yaratıp içine ruhundan üflediğinde ona secde etmelerini, yani önünde saygıyla eğilmelerini emreder. Saygı gösterme eylemi, ruh üflendikten hemen sonra oluyorsa, bu ruh, meleklerin bilmediği bir şeyi içeriyor olması gerekir. Burada Adem aleyhisselama üflenen ruh, ona insan olma özellikleri kazandıran, basiret, dinleme ve karar verme yetenekleri değildir. Zaten bu yetenekler, Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayete göre cinlerde de mevcuttur ve onlar bu yeteneklere sahip olduklarının farkındadırlar. Meleklerin saygı göstermesine neden olan o ruh, Allah'ın varlıklar alemine dair Adem aleyhisselama verdiği bilgilerdir. Melekler onlarda olmayan bu eşsiz ve değerli bilgileri Adem aleyhisselam'dan duydukları için onun karşısında saygıyla eğilmişlerdir. Konuyla bağlantılı olan İsra suresinin seksen beşinci ayetini inceleyelim. Ayette geçen anir ruh ifadesine odaklanalım.
Anir ruh ifadesi elif lamlı kullanımdır. Bu kelimeye belirlilik anlamı verir. Bu nedenle Nebimize sorulan ruhun aslında ne olduğunun bilindiği, ancak bu ruhun nereden geldiği, kimin getirdiği, kimin eseri olduğu gibi detayların öğrenilmek istendiğini ve bunların sorulduğunu anlıyoruz. Aynı ayette bu sorunun cevabının Allah'tan gelen bilgi olduğunu görüyoruz. Daha detaylı cevabı ise Şura Suresi elli ikinci ayette, hakkında sorular sorulan bu ruhun Kur'an-ı Kerim olduğunu açıkça görüyoruz. Konuyu özetlememiz gerekirse, Kur'an'da ruhun iki anlamı vardır. Birinci anlamı, insanlara ve cinlere yüklenen yeteneklerdir. İkinci anlamı ise Allah'tan gelen bilgidir.